Bugün 2. İnönü Zaferi'nin 52. yıl dönümü. İnönü Savaşları bir sonuç savaşı olmamakla beraber yarattığı askeri ve politik sonuçlar yönünden önem taşır. İnönü Savaşları Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin ilk düzenli ordu hareketi ve başarısı olmak yönünden çok önemlidir. Bu savaşların sonucunda İtilaf devletlerinde Yunanların Anadolu Savaşı'nı başarıyla sonuçlandıramayacakları konusunda şüpheler belirmeye başladı. Daha da önemlisi Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin İstanbul hükümetiyle beraber Londra Konferansı'na çağrılması ve bu konferansta İstanbul temsilcisi Sadrazam Tevfik Paşa'nın Türkiye namına mütalaa beyan etmek hakkı milletin itimadına haiz olan Anadolu heyetinindir. Sözü Bekir Sami Bey'e bırakıyorum demek zorunda kalışı idi. İnönü Savaşları Atatürk'ün ifadesiyle milletin makus talihinin yenildiği savaşlardır. Bu savaşın 52. yıl dönümünde zaferi yaratan büyük komutan İsmet İnönü'yü aramızda görmenin mutluluğu içinde kendisinden savaşa ilişkin anılarını rica ettik. Sayın Paşam, Milli Kurtuluş Savaşı'mızda İnönü Muharebelerinin yeri ve önemi nedir?
İnönü Muharebeleri milli mücadele tarihinde askeri bakımdan ehemmiyetleri, bundan ziyade bu muharebelerin siyasi hayatımızda geçici ve temel olarak yaptığı tesirler itibariyle ehemmiyet taşır. Batı cephesinde Büyük Millet Meclisi'nin açılması uzun bir iç mücadele devri açtı. İstanbul hükümeti selameti nihayet büyük devletlerle adalet içinde bir anlaşmaya varmakta buluyordu. İstanbul hükümetinin eski vezirleri. <clears throat> Onlar Anadolu'daki ayaklanma hareketini milletin ve ordunun ayaklanması şeklinde kabul ettirmek, Ve bundan sulhü ve memleketi kurtarmak için adalet içinde bir sulha varmak gayesini takip eder görünüyorlardı. <coughs> İnönü muharebelerinin askeri ölçüsünden ziyade siyasi neticeleri itibarıyla milli mücadele tarihinde önemli yerleri vardır. Bir defa Büyük Millet Meclisi İdaresi hakkıyla işleme kuvvetini İnönü muharebelerinden sonra kazanmıştır. Ayaklanma ve gerilla harbiyle netice almak fikri memlekette yerleşmiş gibiydi. Çünkü Yunanlar büyük bir istila hazırlığıyla Anadolu'ya çıkmamışlardı. Müttefik kuvvetler donanması himayesinde İzmir'e çıkmış ve İzmir etrafında ilk büyük tepkileri yenebilmek için büyük seferlere gitmeden netice almayı ilk hamle saymıştı. Milli mücadele, milli ayaklanmayı yapanlarda ve bunların tesirinden kesin netice alınabileceğini düşünen askerlerde milli kalkın, milli <clears throat> ayaklanma hareketi nihayet gerilla harbiyle bir neticeye vardırılabilir. Bir muntazam ordu kurup düşmanla muharebe meydanlarında vuruşarak kat'i askeri neticeyi kesin bir surette temin etmeye hazırlanmak fikri mevcut değildir. İnönü muharebeleri böyle bir esaslı fikrin ilk tatbiki neticesi olarak meydana gelmiştir. Bunların kazanılmasıyla muntazam ordu teşkili fikri esas siyaset olmuş ve Garp cephesinde nihayet büyük ordunun teşekkülüne yol açılmıştır. Demek ki İnönü muharebelerinin Büyük Millet Meclisi idaresini sağlam bir hükümet haline getirmesinde önemli yeri vardır. İnönü Muharebeleri muntazam ordu teşkil etmek fikrinin esaslı bir politika olarak takip edilmesinde ve bundan netice aranmasında başlıca tesiri olmuştur.
Sayın Paşam, Albay İsmet Bey'in İsmet Paşa olmasını sağlayan Batı Cephesi Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa gibi sizden üst rütbede komutanlar bulunmasına rağmen nasıl ve hangi koşullar içinde atandınız?
Ben Garp Cephesi Kumandanlığı'na Genelkurmay Başkanlığı'ndan geldim. Genelkurmay Başkanlığı Büyük Millet Meclisi hükümetinin bir özelliği olarak meclis tarafından seçilir bir hükümet mevkii idi. Genelkurmay Başkanı hükümet azasıydı. Hükümet içinde olarak ordulara kumanda ediyor ve ordu siyasetini takip ediyordu. Benim meclis tarafından Genelkurmay Başkanı seçildiğim zaman büyük kumandanların hepsi de aynı zamanda meclis üyesiydi. Ama kumanda başındaydılar. Yerleri ehemmiyetliydi. Yerlerinden ayrılmaları mümkün değildi. Bundan fazla olarak esas ordu siyasetinde ve siyasi görüşler, ordu siyasetinin gayesinde Atatürk'le aramızda yakın bir münasebet ve anlaşma var idi. Atatürk'ün itimadı, büyük kumandanların Genelkurmay Başkanlığı'nı bir hükümet azası gibi askerlikle münasebetli olmayan bir vazife telekkisiyle ilk önce kayıtsızlıkla karşılamaları benim Genelkurmay Başkanlığı'na tayinimi kolaylaştırdı. Meclis açıldığı zaman hükümet azası seçilirken Genelkurmay olarak seçildim. Bir müddet heves edilir yeri de yoktu. İçeride İstanbul hükümetinin tertipleriyle mütemadi bir anarşi hüküm sürüyordu. Bunlarla uğraşmak lazımdı. Ordular üzerinde yapılacak Genelkurmay Başkanı'nın ilk anda fazla bir tesiri de görünmüyordu. <clears throat> Bu tarzda evvela Genelkurmay Başkanı, ondan sonra Garp Cephesi Kumandanı oldum. Garp Cephesi Kumandanlığına geçmemin sebebi Çerkez Ethem. Çerkez Ethem'in açtığı Kuvayi Seyyare politikasının hakiki bir felaket istikametini tutmasıdır. İnönü muharebelerin başlamasında Çerkez Ethem vakası başlıca amil olmuştur zannındayım. <coughs> Çerkez Ethem'in temsil ettiği Kuvayi Seyyare politikası ordu içinde ayrı bir ordu kumandanlığı, hatta memleket içinde ayrı bir hükümet manası taşıyordu. Bununla ciddi olarak meşgul olmak lazım geliyordu. <coughs> İç takipler esnasında ben ilk andan itibaren Kuvayi Seyyare'nin takiplerden sonra takip ettiği cezalarda kanun içinde bulunması gayretini takip ettim. Mesela bir yere iç isyana karşı Çerkez Ethem kuvvetlerini sevk ettiğimiz zaman dikkate değer bir hadise olurdu. <coughs> Ne kadar kuvvet giderse, Çerkez Ethem ne kadar kuvvetle o isyanı bastırmaya giderse, elindeki kuvvet vazifesini iyi ifa ettiği gibi zayiat da verecek olsa, vurduğu, hatta malını yağma ettiği memleketlerden kuvvetini artırmış olarak gelirdi. 500 kişi gittiği yerden mutlaka 550 kişi gelir. Ve getirdiği yeni 50 kişi sadık, kendi kumandanlarına yürekten bağlı, fedakar, vazife gören, kuvve-i seyyare içinde vazife gören adamlar olurdu. <coughs> Bunun tılsımlarını, bu halin tılsımlarını ben kendilerine de sormuşum ve öğrenmişimdir. Mesela ordu uzun muharebelerden sonra muntazam askerlik fikrinden tamamıyla soğumuş ve uzaklaşmıştı. Menzil hizmeti istemezdi memleket. Her türlü askerlik hizmetleri, askerlik kayıtları sevimsizlikle karşılanır. Her yerde menzil hizmetini görecek yerli komisyonlar teşkil olunur ve böylece memleket müdafası temin olunmaya çalışılırdı. Zamanı hükümetin resmi siyaseti memleket müdafası olmadığı zaman böyle bir usule zaruret vardı, ihtiyaç vardı. Ama Büyük Millet Meclisi hükümeti teşkil olduktan sonra artık muntazam bir devletin bütün kaideleri işlemek icap ediyordu. Bunu milli kuvvetlere ve bilhassa kuvve-i seyyarelere anlatmak, kabul ettirmek imkanı yoktu. Çerkezistan vakası bu çatışmalardan doğmuştur. Cephe kumandanı olduğum zaman kumandanlara yaptığım tebliğde birincisi halktan para almak yasaktır. Para ihtiyacınızı ben temin ederim size. İkincisi halktan doğrudan doğruya sizin asker seçmeniz, almanız yasaktır. Onu Milli Savunma Bakanlığı'ndan size ben temin ederim. Üçüncüsü, halktan hiçbir ferde bir vazifesinden, bir hareketinden dolayı ceza tertip etmeye hakkınız yoktur. Kimden şikayetiniz varsa bu şikayeti onun mercilerine ben naklederim, bana yazarsınız. Şimdi böyle bir inzibat içine ilk önce orduyu soktuğum zaman bundan ıstırap çeken kuvve-i seyyareler oldu.
Kuvve-i seyyareler bir yere giderler. Hatta iç savaşlar için onu bastırdıktan sonra ceza yaparlar. Sonra bana getirirler. Ceza yaptıkları zaman haber alırım. Geldikleri zaman haber alırım. Ve yaptıkları, verdikleri cezanın muhakeme evrakını kendilerinden isterim. Benim yanımdan çıkarlar. Benim yanımdan çıkarlar. Rast geldikleri insanlara hakikaten anlamamış, masum bir edayla bu Genelkurmay Başkanı ihtilal mi bilmez, o harekatın, bir hareketin takibini mi bilmez, bundan nasıl konuşacağız? Hayret derler. Ama bir istiyor madem ki muhakeme evrakı yapalım diye, muhakeme evrakı diye bir takım şeyler tertip ederler, bana verirler. Yanımdaki arkadaşlarım gülerler. Bunun nasıl tanzim olduğunu biliyor musun derler. Biliyorum derim. Nasıl olacak? Onun doğrusunu yaptır. Böyle böyle alışacaklar derim. Ben alıştırırım onları. Bu tarzda devam ederiz. Şimdi kuvve-i seyyareler o kadar kendi işlerinde bir varlık haline gelmişlerdi ki bir defa hatırlarım, Çerkez Ethem Bey askeri için 3-5 bin lira bir para istiyordu. Sıkıntıları varmış. Onu kendilerine vermek istiyordu. Cevap verdim ben. 3-5 bin lira sizin askerin ihtiyacına, yani maaşına yetmez. Çünkü siz jandarma, seyyar jandarma usulüne tabisiniz. Şeyiniz, askeriniz, seyyar jandarmanın maaşı fazladır. Asker maaşı gibi değildir. Jandarma maaşıdır. Bir maaş vermeniz 3-5 bin liraya değil, 20-30 bin liraya ihtiyaç gösterir. Bunun bir şeysi vardır, usulü vardır. Kimler maaş alacaklarsa onu yazdır, ver şeye, cephenin levazımine, onun parasını size temin edeyim.
Bunu der demez 3-5 bin lira almaktan vazgeçer. Niçin? Çünkü ne kadar askeri var, bunun bilinmesini istemez. O askerler kimlerdir, onların bilinmesini istemez. Benim para vermek için gösterdiğim gayret, bu adamları miktarıyla, isimleriyle bilmek için bir oyun zanneder. Hepsinden vazgeçerdi. Bu zihniyet içinde Garp cephesi içinde kuvve-i seyyarelerin bulunması onlar için yaşanması güç bir hal alıyordu. Bunun düzeltilmesi imkanı yoktu. Şimdi bu sıkıntı devam ederken Çerkez Ethem Bey Garp Cephesi kumandanına günlük raporlarını vermeyi kesti. Doğrudan doğruya Büyük Millet Meclisi kumandanına rapor vermeye başladı. Atatürk beni telgraf başında buldu. Dedi, Birinci Kuvve-i Seyyare Kumandanı bundan sonra günlük raporlarını Büyük Millet Meclisi'ne gönderecek. Bunun manasını anlıyor musun? Anlıyorum dedim. Sonuna kadar nasıl hareket edeceksin? Ben onu düzeltirim. Ben ona doğrusunu öğretirim. Bu raporları bana vermesi lazım olduğunu söylerim ve tatbik ettiririm. Yapmadı. Şimdi ben kumandanlardan istediğimi hepsi milis hayatı esnasında istedikleri gibi vatandaştan para alsınlar, takip etsinler, buna alışmışlardı. Hepsine el çektirdim. Hepsini vazifeleri içine soktum. Kuvve-i Seyyare nihayet benimle münasebetini kesti. Ona söyledim, olmaz dedim. Bu cephe içindeki bütün kuvvetler benim emrimdedir. Sizin muharebe vaziyetinizi benim bilmem lazımdır. Mutlaka bana vereceksiniz. Hulasa bu vaziyet içinde bir gün çıktılar ve kestiler benimle teması. Kütahya'ya çekildiler ve benimle teması kestiler.
Ben bunları kuvvet kullanarak itaat ettirmek yoluna girdim. Takip etmeye başladım. Gediz'e doğru muharebe kabul etmek için ricat ediyorlardı. Bir gün yürüdüm. İkinci günü Bursa'daki Yunan cephesinde hazırlıklar haberini aldım. Derhal Kuvve-i Seyyare hareketiyle Bursa'daki Yunan kuvvetlerinin hareketi arasında ilişki olduğuna hükmettim. Hiçbir tarafa sormadan ve herkes bütün kuvvetle Kütahya'ya doğru, Kütahya'ya varmıştım. Kütahya'dan Gediz'e doğru Kuvve-i Seyyare'yi takip ettiğimi zannederken akşam üzeri haber almıştım. Gece yarısı kuvvetlerimin hepsini Eskişehir'de İnönü önüne geri harekete sevk başlattım. Yunanlar da bunu geç haber aldı. Çerkez Ethem kuvvetleri de bunu geç haber aldı. Orada Kütahya'da rahmetli İzzeddin Paşa'yı bıraktım. Onlara karşı müdafaa edecek kafi kuvvetle askeri gece gündüz yürüterek ve Kütahya'dan itibaren Şimendifer'e sokarak İnönü cephesine yetiştirmeye çalıştım. Şimdi benden ayrılıp Kütahya'ya gittikten sonra en geç ondan sonra Yunanlarla temasa geçmişler ve hizmet arz etmişlerdir. Yunanlar Çerkez Ethem isyanını büyük bir fırsat ve nimet bilmişler. Yalnız o günkü muharebeyi kazanmak için vasıta değil, ondan sonraki Anadolu Hareketi içinde Çerkez Ethem'in kuvvetleriyle kendi emirlerinde bulunmasından büyük fayda bulmuşlardır. Zannederim. Çerkez Ethem vakası milli mücadelenin en büyük tehlikesi olmuştur. <clears throat> Çerkez Ethem vakasından kurtulma, devletin kurulması ve muntazam orduyu kurarak taarruz etme fikrinin temeli olmuştur. Şimdi Yunanlar, Çerkez Ethem vakasının iyiliği, Yunanları beklemedikleri, daha hazır olmadıkları bir zamanda acele hareketlere sevk etmesi olmuştur. <clears throat> Bu tesir olmuştur. Bu tesirden hakkıyla istifade ettik. İnönü muharebelerine hazırlıksız geldiler ve Çerkez Ethem Kütahya'da kaybettikten sonra kendileri de İnönü'nde ciddi bir mukavemete uğrayınca bir oyuna geldiklerini zannettiler. Oradan çekildiler. Zaten ilk kumandanları Yunanların General Papulas'tı. Böyle bir büyük sefer için kuvvetli bir meziyeti daima ordusu bir felakete uğrayacak diye endişe içinde bulunan bir adamdı. Bu hissiyle Yunan ordusunu koruyabiliyordu. Ama bu his onu giriştiği hiçbir muharebede kesin neticeyi alıncaya kadar sebat ile vuruşmaktan alıkoyuyordu. General Papulas böyleydi. Ondan sonraki kumandanların tabiatı başkaydı.
Her iki İnönü Savaşı'nda Yunanlar kaçtıkları halde neden kovalamadınız?
İnönü muharebeleri <clears throat> hacimlerinden çok büyük siyasi neticeler sağlamışlardır. İnönü muharebelerinden sonra takip etmek, her muharebede adet olduğu gibi kazanılmış bir muharebeyi takip ederek kesin neticeyi almak hareketi yapılmamıştır. Çünkü yapılamamıştır. Onu yapacak kudretimiz yok idi. İlkinde Çerkez Ethem'le uğraşıyorduk. Çerkez Ethem Yunanlar kadar şiddetle muharebe etti ve mağlup olduktan sonra onun takibi birinci safhayı aldı. İkinci İnönü Muharebesi gene Yunanlar tarafından taarruzla başladı. İkinci İnönü Muharebesi. Yalnız gene muntazam bir ordu karşısında hareket eden insanlar gibi değil, esasen kuvvetsiz, kuvvetsiz bir memleketin Birkaç koldan istilası hareketi gibi bir mantıkla başlamıştı. Bunlardan birini, en emniyetlisini seçip bütün kuvvetle onu yendikten sonra diğer bütün kuvvetleri çekmeye mecbur oldu. Anadolu'yu mühim bir ordudur ve mühim bir düşmandır gözüyle görerek Yunanların tam bir askeri hareket hazırlaması bundan sonra başlar.